Geriye düşmemize rağmen oyundan kopmadık. Hem taktik değişikliği olsun hem sonradan aldığımız arkadaşlar gerçekten çok verimli oynadılar, çok iyi oynadılar. Ve hep beraber taraftarla da bütünleşince güzel bir şekilde de maçı iyi bir şekilde bitirdik yani. Hakikaten en zor maçımızdı bu bizim bu gruptakilerde. Şimdi tabii ki önümüzde Kopenhag takımı var. İyi bir takım. Gerçekten çok iyi bir takım. Çok disiplinli bir takım. Onlar zaten Kopenhag sürekli şekilde orada ya şampiyon olur ya hatta Avrupa kupalarına sürekli giden bir takım. Tecrübeli de bir takım. Zor bir maç oynayacağız. Zaten bundan sonra hep iyi takımlar kalacağı için zor bir maç oynayacağız. Burada tabii ki hem lig hem kupayı götürmeye çalışacağız. Benim tek sıkıntım burada sakatlıklar olmazsa. Onun dışında bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Yani eksik olmazsak inşallah bu turu da geçmek için ne gerekiyorsa her şeyi yapacağız. Ben takımıma kesinlikle yürekten güveniyorum, inanıyorum. Onun için bizim tabii ki tahminime göre bize maçlara başladığımız zaman daha hazır bir vaziyette olacağız da biraz önce söylediğim gibi en çok korktuğum şey sakatlık, eksiklikler. Onun dışında bir sıkıntımız yok. Herkes kapasitesini ortaya koyarsa zaten çok başarılı olacağımıza inanıyorum. Ligimiz önce her şeyden önce hayırlı olsun. Gerçekten yine bir zorlu bir lig başlayacak. Bana göre bu sene çok zor geçecek. Özellikle dört büyük takımlar çok iyi transferler yaptılar. Yani kendi güçlerine göre bayağı bir transferler yaptılar. Onun için yani bayağı bir zor geçecek. Tabii ki bizim amacımız iyi bir yerde bitirmek ligi. Hem de ligle beraber de Avrupa kupalarını götürmek istiyoruz. Bizim için de final maçı gibi niteliğinde bir Kopenhag maçı oynayacağız. Ama ondan önce oynayacağımız Konya maçı bizim için en önemli şeylerden bir tanesi. Lig çünkü. Çok da uzun bir süreç. Bayağı uzun bir süreç ve kendi sahamızda oynayacağımız maçı mutlaka iyi bir şekilde bitirmemiz gerekiyor. Tabii arkadaşlarımıza yorgunluk var mı? Var. Tabii ki var. Çünkü uzatmalı bir maç oynadık. Onun için de 2 gün sonra da tekrar bir daha maç oynayacağız. Yapacak bir şey yok. Buradaki kadromuzu değiştire değiştire arkadaşlarımızın dinlenmiş olanları veyahut da iyi durumlarda olanlarla yolumuza devam edeceğiz hep beraber. İyi şeyler yapacağımıza inanıyorum. Ama Konya maçı kolay geçmeyecek. O da zor geçecek. Onun için de biz bütün tedbirlerimizi alıp çok iyi şekilde konsantre olup oyundan kopmadan taraftarlarımızla beraber maçı iyi bir şekilde bitirmek için ne gerekiyorsa her şeyi yapacağız.